Deep Fresh yüzey temizlik havlusu Doğrusu Nedir'i sunar. Amerika Birleşik Devletleri girişimciler ve yatırımcılar için sunduğu geniş fırsatlarla iş dünyasının en cazip pazarlarından biri olmaya devam ediyor. Ancak ABD'de ticaret yapmak isteyen yabancıların öncelikle uygun vize türünü belirlemesi gerekiyor. Peki Amerika'da turist vizesiyle ticaret yapılabilir mi?
Tabii burada turist vizesiyle ticaret yapmayı biraz açmak gerekiyor. Turist vizesiyle rahat bir şekilde Amerika'ya gelip seyahat edebilir. Burada fuarlara katılabilir. Burada şirket kurup banka hesabı açabilirsiniz. Ancak gerçek manada ticaret yapabilmek için burada çalışmanız gerekiyorsa, uzun süreler burada bulunmanız gerekiyorsa maalesef turist vizesi buna imkan sağlamıyor. Turist vizesi yılda sadece 6 aya kadar Amerika'da kalma imkanı sağlıyor. Bundan dolayı Amerika'da ticaret yapmak isteyenlere özgülenmiş ticari vizeleri biz genellikle tavsiye ediyoruz. Amerika'da bu amaçla 3 temel vize imkanı var. Bunlardan birincisi E2 yatırımcı vizesi, ikincisi E1 tüccar vizesi, üçüncüsü ise L1 yönetici transfer vizesi. Aslında E2 yatırımcı vizesi bunlar arasında da en çok bilineni. Burada maksat Amerika'da bir şirket kurmak, buraya bir yatırım gerçekleştirmek, istihdam sağlayıp aktif bir operasyona başlamak. Bu şekilde bir ticarete başladığınız zaman Amerika'da E2 vizesine başvuru yapabilirsiniz. Bu E2 vizesi size 5 yıllık veriliyor ve neticesinde siz, eşiniz ve çocuklarınız Amerika'da kalma, burada yaşama, burada çalışma imkanı elde etmiş oluyorsunuz. E2'de herhangi bir şekilde minimum bir yatırım miktarı şartı yok. Önemli olan burada yapacağınız yatırımla alakalı onun aktif hale gelebilmesi için gerekli yatırımı tamamlamış olmanız.
Amerika'da ticaret yaparken hangi vizenin uygun olduğu işletme türüne, yatırım büyüklüğüne ve uygun vadeli planlara göre değişiklik gösterebilir.
Bazı işletmelerde 80-100 bin dolarlık bir yatırım yeterli olabilecekken bazı işletmelerde 500-600 bin dolarlık bir yatırım yeterli olmayabilir. Ancak burada en çok karıştırılan şey E2 yatırımcı vizesiyle EB5 Green Card yatırımı. Burada EB5 Green Card yoluyla Amerika'da 1 milyon 50 bin dolar yatırım yaparak direkt Green Card alma imkanı bulunuyor. Ancak E2 yatırımcı vizesi belirli süreli Amerika'da yaşama imkanı ve çalışma imkanı sağladığından dolayı burada herhangi bir şekilde minimum yatırım miktarı şartı bulunmamaktadır. E2 yatırımcı vizesine benzer imkanları E1 tüccar vizesinde de L1 yönetici transfer vizesinde de bulmak mümkün. Önemli olan sizin şirketinizin projeksiyonlarına bakıp burada uzun vadede neler yapmak istiyorsanız ve imkanlarınız neyse, iş modeliniz hangisine uygunsa ona göre doğru bir vizeyi Amerika'da uzman bir avukatla belirleyip o yolculuğa çıkmak olacaktır.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu Doğrusu Nedir'i sundu.